Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte YouTube kanalımın 3. videosuyla ve yeni oyun serimizle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, yeni oyun serimiz gördüğünüz gibi CSGO. CSGO'da neler yapacağız? Nelerle karşınızda olacağız? Farklı farklı içeriklerle karşınızda olacağız. Farklı farklı modlarla karşınızda olacağız arkadaşlar. Ekiple birlikte daha güzel, daha kaliteli içeriklerle karşınızda olacağız. Şu an ölmemek için şöyle bir geçeyim, bir videoya girişi yapayım adam akıllı. Arkadaşlar aklınıza gelebilecek her şeyde CSGO'da karşınızda olacağız. Ben çok iyi oynayan biri değilim ama bizim ekipteki çocuklar daha iyi oynuyor benden ve daha güzel içerikler çıkacağını düşünüyorum ve ben de kendimi geliştirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Şu an video tamamen geçmeden önce ısınma bitene kadar son bir hatırlatma yapayım. Evet arkadaşlar, şu anda Discord sunucumuz kurulmakta. Discord sunucumuzda siz de bizlerle birlikte oyun oynayabilecek, bizimle aynı videolarda yer alabileceksiniz. Bunun için Discord sunucumuzu kurmaya başladık. Yakın zamanda da Discord sunucumuz açılacak. Bakalım bizi neler bekleyecek, neler göreceğiz, bizi neler bekliyor hep birlikte göreceğiz arkadaşlar diyorum. Ve ısınma turu bitti. Videoya geçiyorum arkadaşlar. Bakalım neler olacak hep birlikte görelim. Dediğim gibi çok iyi oynamayı beceren biri değilim. Yavaş yavaş video çeke çeke ısınacağız oyun oynamaya. Ama bundan öncelikle daha eli ısıtamadık.
Adam öldü amına koy.
Şu an videonun şansına mı daha iyi oynuyorum yoksa elim cidden ısınmış mı? Evet, adam karşımızda. Ama burada arkadan da adam gelebilir. Bildiğiniz üzere arkadaşlar bir takım oyunu. Takımınız iyiyse siz de iyisiniz. Takımınız kötüyse siz de kötüsünüz. Oyunu tek bir kişi taşımaz. Takım halinde ilerlersiniz her zaman. Ki bir canım var. Çıktım gibi adam beni zaten indirecek. O yüzden çıkmamaya çalışacağım ve canım azaldığı için pusarak oynayacağım dedim ve konuşmaya daldığımda adam karşıma çıktı zaten. Bir canım kalmıştı. Ama ilk oyunun başlangıcında
İçerisi çok güzel. Şampiyonlar Ligi gibi. Pırlantacılar, galericiler. Az önce Ekrem abi yukarı çıktı. Ölüm Allah'ın emri Hüseyin kardeş. İyi oyunlar. Yavşak.
Şu anda polisler kazandı ilk bölümü. Bakalım biz kazanabileceğiz mi? Evet. Şansıma tüküreyim, bomba bana geldi. Hiç de sevmem gidip bomba kurmayı. Ama Çık oradan, çık oradan, çık oradan. Ver baba şu araya. Şu arayı ver, tamam. O arayı ver. O ara bizde. O ara bizde. Az siktir. Bize geldi. Atma dayı şunu be. Ha, şaşırtıcıymış. Şu an uzak oynuyorum. Ki az canım kaldı. İki kişiler, girersem öleceğim. Girsem mi girmesem mi kararsızım. Allah ne verdiyse giriyorum arkadaşlar. Dedim, giremedik. Evet. Zaten adam pusmuş.
Ya bir elin ayağını indir be.
Diğeri de arkamızdan dolaşmış.
Bir elin ayağını indir be.
Her halükarda ölecektik zaten.
Bizi bitirdin be. Bizi bitirdin be.
Ama dediğim gibi çok büyük şeyleri harcamadan ufak ufak ilerleyeceğim.
Altın kapılarımız kan oldu Tayfun.
Arkadaşlar şimdi polis oldukları için bizden daha önce B kapısından girebiliyorlar. O yandan çok avantajlılar. Ama biz de avantajlıyız. Biz neyden avantajlıyız? Bizde de bomba kurma eğilimi var bildiğiniz üzere. Adamların hepsi şu an 2-3 kişi kesin B'de. Koridoru kapatmışlar zaten belli. Koridordan giremezsek biz de ne yaparız? Arkadan dolaşırız. Direkten taktiksel bir şekilde ilerlemeye çalışacağım. Oyunu çok iyi oynayan biri değilim. Size daha güzel bir içerik de çıkarmaya çalışıyorum. O yüzden beni yargılamayın arkadaşlar. Daha yeni başladım. Daha yeni yeni ekipmanlar kurdum. Bakalım. Adamlar zaten 3 kişiydi. Her halükarda ölecektik. Ama belki daha iyi oynayabilseydik 3'ünü de alabilir miydik? Alabilirdik. İmkansız değildi. Evet. Biraz da ağır silahlara geçmeye başladık. Ben yine her zaman B'ci olduğum için B kapısından devam edeceğim. Bakalım bizi neler bekliyor olacak. Evet, iki bombamız geldi.
İlk bombamız geldi. Ama adam kapıdan çıktığında bizi göremeyeceği bir seviyede olmamız lazım ki arkadaşımız avlanırsa biz avcı olalım. Bir av, bir avcı şeklinde devam etmemiz lazım. Dediğim gibi bir ekip oyunu. Şu aradan görebilirsem ki göremedim. Şu anda evet, tam karşımızda iki kişi var. Biri öldü. Evet, adam kapıya pusu atmış. Biri de içeriye pusu atmış. Bakalım bizi neler bekliyor.
Bıdı bıdı yapma kral.
Bu sefer arkadaşlar B kapısı A kapısından devam etmeyi düşünüyorum.
Kalıbının adamı ol, işini yap.
Ki şu an ben mi kötü oynuyorum, adamlar mı daha iyi oynuyor? Onu zaten siz gördünüz. Kendimi de fazla izdirmek istemiyorum ama yapacak bir şey yok. Ben kötü oynadığım için adamlar da daha iyi oynuyormuş gibi gözüküyor aslında. Size daha güzel içerikler çıkartabilmek için arkadaşlar olayın direkt içine dalıyorum. Korkmadan, usanmadan, bıkmadan devam. Şimdi adamlar bizden üstün ki baskıyı kurmalarına izin vermememiz lazım. Evet, şu an bir kişi A'da var. Girersem hemen öldürebilir miyim? Hemen öldürebileceğimi zannetmiyorum. Tam karşımda şu an. Ay ananı sikeyim. Evet. Aldık ama canımız çok azaldı. Tekrardan arkadaşlar kusuruma bakmayın. Ben de video çeke çeke iyi oynamaya başlayacağım. Şu an zaten video çekeceğim için hep botlarla eğimlere çalışıyorum. Eğimimi daha iyi yapmaya çalışıyorum. Ki emin olun bundan daha kötü vaziyetlerde idim.
Şu an daha iyi vaziyetteyim eskisine göre. Şimdi buradan çıktığımızda bizi rahat bir iki kişi karşılayacak dedim. Adam çıktığımız gibi patlattı. Çıktığımız gibi patlattı.
<laughs> Siktir lan.
Ben bu oyunu
Alın lan bunu, bundan bir bok olmaz ya.
Oğlum adamlar her yeri tutmuş ki zaten. Anasını satayım bak. Bizim salağın biri burada. Bu salağı şuradan karşılayacak bir kişi daha var. B full çakılı dolu. Orta koridor dolu. A komple dolu. Dürbünlü kullanamadığım için dürbünlüğe pek fazla girmeyeceğim. Yine B'den gireceğim. B'den de almaya çalışacağım. Bakalım neler olacak. Evet, şu anda B kapısına baskı kuruyoruz. B kapısına baskı kurduk ama diğer taraflar bizde değil. Diğer tarafların bizde olması için. Şu an yem benim. Ama yem olmaktan çıkmam lazım. Haydi. Evet. Bir kişi aldık. Değiştir, değiştir. Şu an A boşta. Evet, A'dan girmeyi başardık. Ama adamlar orta koridorda. Daha çok baskı kuruyorlar. Ki büyük ihtimal şu an bir sinipçiyle karşılaşacağım. Evet. Son killimizi aldık. Çok da kötü sayılmazmışım bence. Yani kill alabilecek vaziyette de gelmişiz.
Yok amına.
Arkadaşlar dediğim gibi şu an bombalar üzerinden ilerleyeceğim. Şimdi B'de yoğunluk yine olacaktır. O yüzden B'yi salmamaya çalışacağım. Bu taraftan gelebilir. Şuraya bir sisleyelim ki adam bizi görmesin. Koridora da bombaladık mı? Tamam. Şu an B sıkıntı değil. Üstte bir arkadaşımız var. Ama içeri girersem beni ne karşılayacak bilmiyorum. Ki korkanın çocuğu olmaz diyorum ve giriyorum arkadaşlar. Evet. B dolu. B dolu.
Yarrağı yedik ya.
Sniper'cılar falan fistan. Hepsi B'de. Alamadık. Sağlık olsun. Evet, şu an B boşta. Evet. Burada bir tane ibne var. Discord sunucumuz kurulduğunda bu oyunları sizlerle birlikte de oynayacağız arkadaşlar. Bizlerle aynı videolarda yer alacaksınız. Hani içeriklerimizi daha kaliteli yapmaya çalışıyoruz ve her geçen gün ekiple iç içeyiz. Ekiple hep işte bunun sohbetini kuruyoruz, toplantısını yapıyoruz. Ne yapabiliriz, ne edebiliriz, daha iyi durumlara nasıl gelebiliriz diye. Şu an benim tek iyi duruma gelme sebebim oyunları daha iyi oynayabilmem ki size daha güzel içerikler çıkartabileyim. Bu sefer ağır tüfeklerden devam edeceğiz. Ama şu an çok açıktaydık. Açıktaki şeyden kurtulmamız lazım. Sen ne yapıyorsun be abi abla? Evet, B kapısının girişi şu an büyük bir ihtimal dolu. Orayı boşaltalım biraz. Evet.
Hedef ben miyim Tayfun?
Yani hedef ben miyim Tayfun?
He?
Ben bir deneme taklası mıyım? Hayır, beni bir oyuna getirdiysen bileyim yani.
En boklu yerlere biz giriyoruz. İlk önce de biz giriyoruz. Ananı sikeyim. İçeride 3 kişi var. Buradan girilmez.
İçerisi çok güzel. Şampiyonlar Ligi gibi. Pırlantacılar, galericiler. Az önce Ekrem abi yukarı çıktı. Ölüm Allah'ın emri Hüseyin kardeş. İyi oyunlar. Yavşak.
Çalışıyor. B'den girersek bombayı basarız ki girmişler. Hemen hızlı bir şekilde gidiyorum. Ve bombayı kurup oyunu almamız lazım. Hadi hemen şöyle arkaya. Evet. Bombamızı kurduk. Koridoru kapatmamız lazım. En azından bomba patlayana kadar biraz daha içeri sıvışmamız lazım. Sağlık olsun, bombayı kurduk en azından. Hiç beklemedim, bir anda geldi. O yüzden karşılık veremedim ve bombanın patladığı anda as. Evet arkadaşlar, bu oyunda kaybettik. Kaybeden taraf olduk. Zaten çok iyi oynadığımızda sayılmaz ama daha güzel bir şekilde, daha güzel kendimizi geliştirerek, daha güzel içeriklerle karşınızda olacağım. Başka videolarda, başka görüntülerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.